Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Değişik bir videoda daha karşınızdayım. Ee, bugünkü videomuz bende gördüğünüz Windows sekiz nokta bir Pro SecureBoot doğru yapılandırılamadı Build e, dokuz bin altı yüz arkadaşlar. Bu hatanın çözümünü yapacağız hep, hep birlikte. Ee, bu hata neden çıkıyor arkadaşlar? Yeni format attığınızda BIOS'tan ayar yapmadıysanız bu çıkıyor. Bunun ayarı var BIOS'tan. Ben şahsen yapmadım. Direkt C D'mi taktım ve disklerimi temizledim ve formatımı attım. E, format nasıl atılır diye e, video istiyorsanız arkadaşlar belirtin yorumlarda, biz de atalım. Şimdi arkadaşlar format attım. Gördüğünüz gibi hiçbir dosyam kalmadı. Tek diske böldüm. O yüzden bilmiyorum güzel mi olacak kötü mü olacak. Şimdi arkadaşlar bunu kaldırmamız için bu e, güncellememiz lazım. Güncelleme dediğim çok düşük bir şey. Buradan e, sürümünüz hangisi ise onu indirin. altmış dört bit ise bunu, otuz iki bit ise de e, bunu indirin arkadaşlar. Şimdi ben e, altmış dört bit benim bilgisayarım. Şuraya tıklayıp öğrenebilirsiniz arkadaşlar. E, burası artık özellikler. Gördüğünüz gibi X altmış dört tabanlı işlemci. Gör, e, onu indireceğiz arkadaşlar. Şimdi buraya geldi. Buradan Türkçe seçeneği varsa Turkish deyin. Download'a tıklayın arkadaşlar. Şu an ben daha demin indirmiştim. Sizin için bir daha indiriyorum. Neyse, iptal. Gördüğünüz gibi bu geldi işte. Buna açı tıklıyoruz arkadaşlar. Ee, Windows Update tek başına yükleyici. Aşağıdaki Windows yazılım güncelleştirmesini yüklemek istiyor musunuz? Evet diyorsunuz arkadaşlar buna. Yükleme başlatılıyor ve bitti. Altının dolmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bitti. Ben şimdi videoyu durduruyorum. Yeniden başlatıyorum ve şuna bakacağız. Evet arkadaşlar, ee, bilgisayarımı reset attım. Ee, bir program iniyordu, onun inmesini bekledikten sonra reset attım. Gördüğünüz gibi burada yazımız kalkmış durumda arkadaşlar. Ee, bunu <clears throat> buraya hiç gelmemesini istiyorsanız BIOS'tan ayarı var. Ben onu bilmiyorum. O yüzden yapmadım. Açık açık söylüyorum, bilmiyorum gerçekten. Ee, ama bu e, güncelleyerek gidebileceğini biliyordum. O yüzden e, hiç panik yapmayın. E, bu güncelleyerek giderilebilir arkadaşlar. Çok kolay bir sorun. Beni izlediğiniz için teşekkürler ederim. Ee, abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Beğenirseniz ben diyorum ki aa şu kadar beğeni gelmiş. Çok mutlu olurum. Yenisini çek.